Çıkamadı. Gel ben bisikletini kaldırayım. Ben, ben kaldırayım sana.
Ben güzel.
Bekle, bekle.
Video çekedi.
Tamam.
Çek.
Çekil.
Çekiyor.
Evet. Gel. Frenlenme, tamam mı?
Gelmedi buraya. Gördün değil. Gelip beni öpmedi, gördün. Bab babayı öpmedi.
Sen niye baba yapmıyorsun?
Gördün.
Gördüm.
Tamam. Öp, bak öpmüyor, gördün.
Gördüm.
Bak. Öpmüyor.
Gördüm.
<laughs>
Hadi.
Sana biz anlaşma yapacaktık.
Ne anlaşması?
Ne? Sen oraya gidiyorsun, üzülüyorsun, sonra gelip babaya bir şey demiyorsun. Sen niye üzüldün?
Çünkü patenimi getirmek istiyorum.
E tamam, niye babaya gelip söylemiyorsun?
Tam patenimi getireceğim.
Tamam, babaya niye söylemiyorsun?
Ben söylüyorum, paten getir.
Öp babayı. Öp baba.
Ay paten getir.
Tamam, siz takılın burada. Güzel güzel.